Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. C H P Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Memleket Partisi Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce'ye, bizim lehimizde adaylıktan çekilmesini bekliyoruz, çağrısı yaptı. Erol, İnce'nin kendileri lehine adaylıktan çekilmesini beklediklerini belirterek şu ifadeleri kullandı. Muharrem Bey partinin mutfağından yetişmiş, her türlü seviyede görev almış birisi. Gençlik Kolu Başkanlığı, Belediye Meclis Üyeliği, Milletvekilliği, Grup Başkan Vekilliği, en son Cumhurbaşkanı adaylığı. Her siyasetçinin kendine göre bir siyaset tarzı olabilir ama Muharrem Bey'in yetmiş yıllık C H P tarihinde bugüne kadar en yakın iktidar olma sürecinde bu harekete bir olumsuzlukla karşılık vereceğine ihtimal vermiyorum. En büyük güvencemiz Genel Başkanımızın devlet adamlığı kimliği. Muharrem İnce'nin de sağduyusuna güveniyoruz. Bu konuyla ilgili de mutlaka bir gelişme olacaktır. Arkadaşlarımız bir görüşme yapacaklardır. Muharrem Bey'in de bu sürece dahil olacağı kanaatindeyim. Muharrem Bey'in bu sürecin dışında kalacağına ve aleyhine çalışacağına geçmişte almış olduğu C H P kültürü açısından asla ihtimal vermiyorum. AK Parti'nin kimlerle ittifak yapacağına dair son gelişmeleri takip ediyoruz. Hiç kimsenin bir araya gelme ihtimali vermediği partiler bir araya geliyor. Biz kendi içimizde yetişen değerimizle neden bir araya gelmeyelim? Muharrem İnce'nin Kılıçdaroğlu lehine adaylıktan çekilmesini bekliyoruz. Akıllı ve mantıklı bir adamdır. Yuvasına geri döner diye bekliyorum ve dönmelidir.